Cennet ve cehennem. Bu öldü mesela, şimdi cennette. Bu kim? Bir tane ölü var. Sen onu boş ver, tamam mı? Sen cennete giden bir tane Müslüman kulsun. Değil mi? Evet. Müslüman bir kulum. Fatiha'yı okuyabiliyorum. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Güzel. Gelebilirsin benimle. Geliyorum. Evet. Gördüğün gibi burası cennet. Görüyor musun? Evet, görüyorum. Sen melek misin? Ben meleğim. Sen onu boş ver. Gel hadi. Hiçbir tanıdığın ölmüş müydü? Evet, ölmüştü aslında. İsmi neydi? Müslüman ninem. Neydi o ya? Bir saniye. Hatırlamaya çalışıyorum ismini. Ayşe Gürdal. He. Tamam. Onu senin, ay pardon be. Dilim dönmedi. Seni onun yanına alacağız. Tamam. Alabilirsiniz.
Tamam dur.
Tamam, gidebiliyoruz. Gel benimle. Ben gidiyorum. Sen işine bak. Tamamdır. Gidin. Ama tutunu bana dönme. Neden düşüyorsun? Düşmedim. Boş ver. Ben gidiyorum. Ah, düştüm. Bay bay. Torunum gelmişsin. Şuna bir iki dakika atayım da seninle güzel bir vakit geçirelim. Değil mi? Evet yine seni de ben özlemişim ya. Seni görmek çok güzel bir şeydi. Gel benimle. Tamam, geliyorum. Değil. Benimle gel. Geliyorum ninem. Tamam. D. Ş. E.
Şimdi onu as. Tamam. Şimdi bu bıçak gidip onun kafasına batır. Yine ben bunu yapamam ama cennete gitmek için yaparım. Oğlum. Yap işini, bitir şunu. Bitti. Tamam, artık gelebilirsin benimle. Şimdi cehennemde nasıl olurdu? Bunu bakıyoruz. Ben ölürsem cennete gitmek istiyorum. Cehennem. Şimdi sen cehenneme gelmek istiyorsan birazdan havadan düşeceksin. Sesimi duyamazsın. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Bunlar ne? Bu cesetler ne böyle? Eyvah. Sen de oraya asılacaksın. Birazdan. Bakarız ya. Neden beni buraya astın he? Göreceksin birazdan, boş versen. Hem bu iplerin yarısı yok. Hiç düşünmedin mi sen? Düşünmedim. Aferin. Bu bıçak birazdan bir yerinize girmeyecek. Ama sizi öldürecek. O balta ne lan? Zaman 2 dakikalığına olsa bile durdu. Birazdan Allah'tan hayatta kaldım. Hayatta kaldım. Hayatta kaldık. İplerimiz yer değişti. İpleriniz yer değiştiyse birazdan nasıl öleceğiniz zaman gelecek. Burada bir sürü ölü var. Hiç mi bunu yapmayı utanmıyorsun sen şeytan? Hiç utanmıyorum. Ne yaparsın? Hiç. Minigun geliyor. Minigun geliyor.
Minigun geliyormuş. Minigun geliyormuş. Ağır çekimde mi vuracağız biz? Evet. Ağır çekimli minigunla vuracaksınız. Kaçışınız yok efendiler. Bu sefer kaçış olmayabilir. Ama kurtuluş var. Değil mi? Hı? Vay! Sıkıyor. Ah! Gitti. Acı çekiyorum. Sistem çöktü. Değil mi? Sistem çökmedi. Son bir kez cennet. Hayır. Bana bunu yapmayacaksın. Bana bunu yapmayacaksın. Değil mi? Yaparsam ne yapacaksın? Değil mi? Allah çarpar, ben değil. Ne? Ne yaptım ben?
Hasretler ayrılıkla başlar. Ya elime silah geldi. Vuracaksın beni. Neden seni vuracağım? Ben hak ettim diye. Tamam. Vuracaksın birazdan. Cennete çıkmıyor. Sadece bana tek bir şey söyle. Evet. Neden düşünerek söyledin? Sen yalancı mısın? Değilim. Bunu kendin hak ettiysen kendin neden kendi kendini vurmuyorsun da benim katil olmamı istiyorsun? Söylesene. Vurunca görürsün. Aa, 2 dakika. Bu senin son turun. O silahı bırak ve başka bir tane silah al. Almak istemiyorsan kafasına daya o silahı. Dayadım. Sık ona. Ağır çekim. Tek biri kaldı. Sen beni hiçbir zaman öldürmeyeceksin. Allah Allah. Evet. Kurtuldum. Şimdi bu Milan ne? Cennete mi geldik, cehenneme mi belli değil cidden. Doruk benziyor mu?
Yes. Gökten bir cisim yaklaşıyor. Gökten bir cisim yaklaşıyor. Gök, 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 gök. Doruk geri getirilsin. Doruk bir sonraki gelenleri vuracak. Ben geri geldim. Lan, lan, lan. Gitti. Siz bana karşı çıkamayacaksınız. Arkamda ölü yanı var. Hepsini ben öldürdüm. Birazdan kendi mezarınızı kendiniz kazacaksınız. Biz ölmüşüz. Mezarımızı kendimiz kazmışız. Doruk Efendi. Hadi yapsana, cesaret mi edemiyorsun lan, ne oldu korkak? Sen ne dedin bana? Ne dedin? He, ne dedin sen bana? Tut. Önüne dön bak dedim. Sen bunların hepsini bana mı söyledin lan? Ben de bir Doruk geri geldi. Herkesi kurtardım. Sıra bir sonrakinde. Bu daha güçlü. Ama ben seni normal Doruk tek silahıyla bile vurabilirim. Senin ismin Doruk Tek miydi lan? Korkak. Doruk Tek'ti lan. Herif. Sen bana herif mi dedin? Deprem oldu. Hafif sallandık ama.
Ne oldu? Ölü yerine mi yaptırıyorsunuz? Sen tek birini öldüremedin bizden. Kimmiş lan o, onu da öldüreceğiz. Öldürebiliyorsun tabii ki. Bu mu? Öleceksin canım. Ayağım. Ayağıma vurdum. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere ve bye bye.